Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir P U B G Mobile videosunda birlikteyiz. Bugünkü videomda sizlere oyuna yeni gelecek yoldaştan bahsedeceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz mevcut yoldaşımız Kutup Kurdu'ydu. iki nokta dört güncellemesiyle oyuna yeni bir yoldaş geliyor. Videonun sonunda size bunu açıklayacağım. Öncelikle her zaman yaptığım gibi bir günün ilkini çevirelim. Bakalım neler gelecek. Evet. İki tane kurt parası almış olduk. Şu an iki yüz elli iki kurt param oldu. Yani yetmiş altı tane günün ilki çevirirseniz neredeyse bir tane kutup kurdu alabiliyorsunuz arkadaşlar. Hadi şimdi hep beraber yeni gelecek yoldaşımızın tipine bakalım ve neymiş hep beraber inceleyelim arkadaşlar. Evet, yurt dışından sızdırılan görüntü bu şekilde arkadaşlar. Hola Buddy çarkı olarak geliyor. Biliyorsunuz mevcut kutup kurdu yoldaşımız Hola Buddy çarkı olarak gelmemişti. Artık Wolf çarkı olarak gelmişti. Hola Buddy'ler biraz daha farklı oluyor biliyorsunuz. Kutup kurdumuz mor nadir öğelerden bir tanesiydi ama genelde Hola Buddy çarkı ile gelen yoldaşlar destansı oluyor. Bunun önceki örneklerini yaşamıştık. Godzilla, Kong ve daha sonra gelen işte balkabağı ve korkuluk vesaire, bunlar hep destansı gelmişti. Bunlar da destansı gelebilir. Yeni gelecek yoldaşımız Kung Fu Panda olacak arkadaşlar. Sol arkada giysisiz halini görebiliyorsunuz. Sağ tarafta bir değişik giysi takmış şapkası var ve tam bir Kung Fu'cu olarak en önde gözüküyor arkadaşlar. Hola Buddy çarkımız iki nokta dört güncellemesiyle birlikte oyuna gelecek ve yeni yoldaşımız Kung Fu Panda olacak arkadaşlar. Hola Buddy çarkıyla geldiği için çok fazla U C harcayacağımızı düşünüyorum. Yani Arctic Wolf gibi bin yedi yüz bin üç yüz arasındaki U C'lere çıkacağını pek açıkçası zannetmiyorum. Ama etkinlik gelmeden de bir şey diyemem. Biliyorsunuz etkinliğin ekran görüntüsünde az önce göstermiştim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kung Fu Panda'yı beğenip beğenmediğinizi de yorumlara yazın arkadaşlar. Kung Fu Panda'nın animasyonları da oyuna gelince bununla ilgili ayrıca video çekeriz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.